Lipo pil nedir? İçerisinde lityum ve polimer bulunduran pillere kısaca lipo pil denir. Günümüzde MP3 çalarlar, modelcilik, navigasyon cihazları gibi elektronik cihazlarda kullanılmaya başlamıştır. Avantajları: Lipo piller, nikel kadmiyum ve nikel metalidit pillere göre daha fazla akım üretebilirler. Kıyaslama yapıldığında diğer pillere göre daha hafiftirler. Bu da modelcilikte kullanımı açısından bir avantajdır. Diğer pillere göre kullanım süreleri daha uzundur. İstenilen şekil ve ölçüde üretilebilirler. Dezavantajları: Lipopillerin içlerini açmamak, içeriğinin hava ve su ile temas etmemesini sağlamak gerekir. Koruyucu kabı dolayısıyla zaten koruma altına alınmış olsalar dahi dikkatli kullanmak gerekir. Lipopiller verebileceklerinden fazla akım çekildiğinde çok ısınır ve şişerler. Bu sebeple kullanırken pilin kapasitesinin aşılmaması yerinde olur. Aksi halde pilin ömrü biter ve kullanılmaz hale gelebilir. Çok fazla şişmiş piller veya darbe almış, şekli bozulmuş, dolayısıyla koruyucu kabının yırtılma riski olan piller kullanılmamalı, uygun yöntemle imha edilmelidirler. Lipopiller kesinlikle kısa devre yaptırılmamalıdır. Aksi halde hem pili kaybetme hem de güvenlik tehlikesi vardır. Saklama koşullarına gelince, mümkünse serin, kuru ve karanlık bir ortamda pilleri muhafaza etmek gerekir. Eğer pilleri uzun süre kullanmayacaksanız, yarım şarjlı değerde saklamanız pillerinizin ömrünü uzatacaktır.